Müziği kapat.
Müzik kapatılıyor.
Panjurları aç.
Panjurlar açılıyor.
Günaydın Juliet'im.
Ne oldu orada başkan? Kimdi bu herifler?
Cemil'in adamları galiba. Muhtemelen bizi takip ediyorlardı.
Ya iyi de onun adamı falan yok ki. Kendine ne vakit çete kurdu bu sütü bozuk.
Bilmiyorum Saltuk, bilmiyorum. Hadi bir an evvel bizi hastaneye yetiştir çabuk.
Tamam başkan.
Bonjour.
Bonjour. Merci. Efendim Necati. Bana Fırat ölecek garantisi vermiştin. Bak eğer bu işin arkasında benim olduğum anlaşılır. Peki. Senin dediğin gibi olsun. Etrafım geri zekalılarla dolu. Arabayı hazırla.
Kimse yok mu? Bir el atın da. Hasta var hasta. Getir. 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 Nesi var, ne oldu?
Birden bayıldı, bilemiyoruz.
Hemen içeri alalım. Polislere malzeme vermeyelim, durduk yere gidelim.
Vurulmuşsun.
Bir şeyim yok Saltuk, iyiyim hadi.
Ya doktora görünmen gerek Fırat. Yürü.
Saltuk. Kızın iyi olup olmadığını öğrenmeden şuradan şuraya gitmem, tamam mı?
Fırat, basına yansır bir şey olur. Şükriye ananın kalbine iner, yürü. Bin. Bin.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz Sibel Hanım, buyurun.
Pırasa alacağım ama tazeyi sever.
Aşk olsun Sibel Hanım. Ne zaman kötüsünü verdik biz?
Geçen sefer verdiğin kuşkonmazları beğenmedi müşterilerim.
Oğlum niye dikkat etmiyorsunuz? Sibel Hanım'ın siparişlerine özen göstereceksiniz demedim mi size?
Etmez olur muyuz abi? Sibel Hanım, siz bugün çok geç geldiniz. Malın iyisi sabahtan gitti.
Sormayın, bugün biraz uyuyakaldım. Normalde sabah beşte buradayım bilirsiniz. Pardon. <clears throat> Ben bunları alayım. Sen de bunları arabaya götür.
Tamam Sibel Hanım.
Efendim Cemil.
Neredesin?
Sebze halindeyim. Restorana bir şeyler alıyorum.
Her şeyi bırak. Bugün canım çok sıkkın. Birlikte bir şeyler yapalım.
İmkansız. Bu akşam bir sürü rezervasyon var. Hem bu gece benim için çok önemli. Her şeyin mükemmel olmasını istiyorum.
Tamam tamam. Restorana gelirim o zaman. Öğle yemeğine. Buna da itiraz etmezsin herhalde.
Nasıl istersen sen bilirsin. Yalnız ben kapatmak zorundayım, tamam? Görüşürüz sonra.
Ispanakları sirkeli suda beklet, gözünü seveyim. İlacı milacı gitsin iyice. Kavurduktan sonra da beni çağır, böreği ben yapacağım.
Ben hallederim Şükriye Hanım, siz uğraşmayın şimdi.
Olmaz. O börek benim elimden çıkmazsa Fırat'ım yemez vallahi.
Pekala, siz bilirsiniz.
Bana Refik Efendi'yi çağırır mısın? Bir çay içelim.
Tamam Şükriye Hanım, hemen çağırayım. Refik Efendi. Refik Efendi. Şükriye Hanım seni çağırıyor.
Hayırdır inşallah.
Gelsin bir çay içelim dedi.
Tamam.
Buyurun efendim, beni çağırmışsınız.
Gel otur Refik Efendi, bir çay içelim. Yaslan arkana canım, rahat et. Ne öyle baston yutmuş gibi?
Yok efendim, böyle sağ olun.
Anlat bakalım, ailen nasıl?
İyiler efendim, nasıl olsun? Eksik olmayın.
Kızının ataması yapıldı mı? Resim öğretmeniydi değil mi?
Evet efendim, bu sene olmadı inşallah sene.
Ya sağlığı? Kalbi ne durumda? Hafızam beni yanıltmıyorsa doğuştan kalp büyümesi var demiştin değil mi?
Yok efendim, yanılmıyorsunuz. İlaçlarını düzenli kullanıyor ama bir faydası olmuyormuş. Tam yirmi dört yıldır ameliyatlar, ilaçlar. Bir türlü kurtulamadı şu illetten.
Aslında seni içeri bu yüzden çağırttım Refik Efendi. Çay bahaneydi. Şunun şurasında üç aylık şoförümsün. Ama inan ben seni çok sevdim Refik Efendi.
Bilmukabele efendim, sağ olun.
Ben diyorum ki kızının durumunu Fırat'a da söyleyelim. Yurt dışına gönderelim, bir doktor da orada baksın. Rabbim dermansız dert vermez. Belki dışarıdadır bu meredin çaresi. Ne dersin?
Eksik olmayın efendim ama bir faydası olmaz.
Neden?
Geçenlerde kontrol için doktoruna gittik. Hatta doktor sizi check-up'a götürdüğüm hastanede çalışıyor. Osman Serkan. Bana kızımın kalbinin artık tedaviye cevap vermediğini söyledi. Daha aniden kalbi durabilirmiş. Tek çare kalp nakliymiş. Tabii ben bütün bunları ne Nazlı'ya ne de annesine söyledim. Benim kalbim uysa canımı veririm seve seve. Ama uymuyor. Annesinin derseniz hiçbir şeyden haberi yok. Haber olsa da bir şey değişmez. O da kalp hastası. Ben de onlara haber vermeden Nazlı'nın kalp nakli için sıraya adımızı yazdırdım. Artık sıra Nazlı'ya gelirse kızım bu illetten kurtulacak.